ilişkide kişiler anda kalamazlar. Çünkü ilişkileri herkes bir heybeyle gelir. Zaman ilerledikçe hani bazen transgenetik tabii ki ebeveynlerimizin de yani daha önce ilk sevgiliniz bile olsa hani e, bu sefer de ebeveynlerinizden aktardığınız bir bağlanma biçimini getiriyorsunuz ama birçok kişi zaman geçtikçe bir sürü ilişkinin yani iki kişi ilişkilenmiyor. Belki yani 500'er kişi 1000'er kişi Kesin. hani ne kadar çok ilişkiye girdiğinizde de ilişkili değil. Bu duyduğunuz ilişkiler, gözlemledikleriniz, okuduklarınız bütün hepsiyle birlikte iki kişi büyük bir geçmişle geliyor. Hmm. Ve herkesin korkusu ve kaygısı var. İlişkilerdeki gördüğümüz anlaşmazlıklar, yaşanan sıkıntılar bize büyük bir korku yaratıyor. Onun için de bir kişinin söylediği bir kelimeyi sadece o kelime olarak algılamak artık çok zorlaştı. Hmm. İlişkideki bağları çok koparan evet, bir kesinlikle. şey. Yani ilişkiyi yaşamak yerine ilişki hakkında düşüncelere geçiyoruz. Yani evet. biraz akışına bırakmak, biraz anda olmak gerekiyor.